ST10'un ayarlama yerini açmak için şurada pil yuvasını açıyoruz ve vidalar burada yer alıyor. ST10 cihazının pH 7'de kalibrasyonu yapacağız. Şu anda cihaz 6 pH gösteriyor. İnce ve düz uçlu tornavida yardımıyla burada bulunan bu değerimizi daha yüksek kalibrede oynatır. Bu da daha hassas ayar için. Bunları çevirerek cihazı kalibrasyonu yapacağız. Öncelikle sağdaki vidayı çevirerek pH'i 7'ye yaklaştırıyoruz. Şöyle. Şu anda tam 7 oldu. İnce ayarla da birazcık daha arttırıyoruz. Bu şekilde ST10'un kalibrasyonunu tek noktadan yapabilirsiniz. Bu hassas ayar, bu da normal.